Affedersin Onurcuğum. Para neden hastanede?
Oğlum kaç kere anlatacağım ya? Dışarısı polis kaynıyordu. Parayla çıkmak riskli olur diye düşündüm. Ben de attım kendimi ambulansa. Amca! Amcam! Amcacım! Amcacım! Aç!
Sakin olun beyefendi, her şey kontrol altında.
Nasıl sakin olayım baba? Baba yarısı o, baba yarısı! Tutmayın beni Allah aşkına amcam ya!
Sen kimsin?
Ben kim miyim? Amcamın kafayı iyicene gitmiş. Tak oksijeni benim amcacım benim. Atın içeri, atın içeri. Aman amcacım aman. Oh.
Hastaneye varınca da morga girip boş bir tabuta koydum parayı. Yarın sabah da morga gidip gömeceğiz deyip alacağız lan tabutumuzu. Yani paramızı.
Amca kim? Hayırdır, ne oldu? Neyi var? Merhaba. Anam damara mı soktun onu ya? Of!
Allah gönderdi o ambulansı bana, Allah.
Ulan Onur, sen bu metroda bir fırıldak çevirmediysen ben ne olayım?
Ne oldun komiserim?
Ebenin. Devam et Cemil.
Komiserim adam bir hafta boyunca düzenli bir şekilde metroya binmiş. Ama şüphe çeken bir hali yok. Zaten şüphe çeken bir hali olsa benim dikkatimi çekerdi.
Herif bir hafta boyunca aşağı yukarı bütün saatleri kullanmış. Gidiş gelişlerine dikkat et. Bütün saatleri kontrol etmek istemiş. Bu işte bir şey olmalı.
Ya komiserim, soyguncular için cazip bir yer değil ki artık metro. Para yok. İnsanlar akbil kullanıyor. E ne yapacak bu adamlar, akbili mi çalacaklar? E saldırı haricinde de başka bir ihbarda bulunulmamış ki. Başka bir ihbarda bulunmuş olsaydı benim dikkatimi çekerdi. Benim dikkatimi çektiği gibi de ben o adamları içeri alırdım komiserim.
Al Cemil.
Ya...
Bir daha jöle sürme Cemil.
Aman abi sarsmayın. Yavaş, yavaş.
Komiserim hastaneye geldiler, bir tabut aldılar. Cenaze arabasına yüklüyorlar. Galiba cenaze arabasıyla mezarlığa gidecekler. Tamam, takip ediyorum.
Ulan Onur, ulan Onur. Ne işler çeviriyorsun? Ne hastanesi, ne cenazesi? Senin ne iş yaptığını bulmazsan bana da fırtına Rıza demesinler. Senin ne fırıldak çevirdiğini ben hissediyorum ve ispatlayacağım. Ama bu fırıldağın hastanede ne işi var?
Hiç unutmam komiserim. Muhteşem bir film izlemiştim. Üç tane arkadaş çok güzel bir banka soygunu yapıyorlar. Sonra gidiyorlar en yakındaki hastanenin morguna koyuyorlar paraları. Herkes böyle el ayaktan çekildikten sonra morga gidiyorlar. Tabutun içinde bütün...
Buldum. Parayı hastanede morga koyuyorlar. Sonra morgdan tabutun içinde kaçırıyorlar. Nasıl buldum ama?
Komiserim ben sizin zekanızın hayranıyım ya.
Sol, sol, sola döneceğim.
Yavaş aman.
Biz de gidip birkaç kürek toprak atıp bir Fatiha okuyalım çocuklar, sevaptır. Hadi bakalım. Dur.
Hoca efendi, amcamın vasiyeti tabutla gömülmekti. Uyarsak sevinirim. Hayda.
Buraya kadarmış Onur.
Hayırdır komiserim?
Hiç tahmin etmiyordun değil mi Onur? Yolun sonu. The end.
Vallahi ne demek istediğinizi hiç anlamadım şu anda.
Anlayacaksın Onur, anlayacaksın. Açın tabutu.
Yo, açtırmam. Amcam, aç, amcam açtırmam. Amcam benim o.
Aç tabutu.
Aç.
Tövbe yarabbi tövbe bismillah tövbe. Bismillah tövbe.
Bu ne lan?
Bu ne lan?
İnanmıyorum.
Ben de inanmıyorum vallahi. Bu ne be?
Aa, dağ gibi amcam gitti, gitti.
Nereye gitti?
Orasını Allah bilir Süleyman. Orasını Allah bilir artık cennete mi cehenneme mi?
Ben onu demiyorum ki oğlum.
Yavrucuğum biraz daha konuşursan bak bizim gideceğimiz yer belli, bir sus. Komiserim. Allah Muhammed aşkına. Amcamı gördünüz. Naaşa saygınız varsa bırakın da gömelim. Allah aşkına.
Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Onur.
Ha.
Gözüm üstünde.
Tabii, tabii.
Yürüyün.
Hadi.
Amcası vefat etti de.
Hocam pamuk mamuk eksik gedik yoksa bence hemen gömelim.
Polisler gidiyor abi.
Görüyorum. Gene ne çeviriyor bu üçkağıtçılar ya?
Nasıl ne çeviriyorlar?
Kuzu çeviriyorlar.
Bekle bizi.
Abi ne iş var bunların burada?
Bakacağız, göreceğiz Selim.
Hastane, mezarlık, içim karardı. Kur'an-ı Kerim abi ya.
Hamamda keyfin yerindeydi, öyle değil mi Selim? Ha?
Estağfurullah.
Selim, senin annen baban akraba mı oğlum?
Nasıl değil abi, karı kocadır.
Allahümme sabır.
Ya arkadaş biz bu tabutları nasıl karıştırdık ya?
Oğlum sevinsene tabutlar karıştı diye daha ne istiyorsun be?
Ay hacamat karşımıza dikilince sevinçten hep beraber göbek atalım istersen ha?
Bir de hacamat var değil mi? Onu unuttuk biz.
Hadi abi hadi.
Telaşlarına bakılırsa parayı yine kaybettiler. Haydi bakalım takip edin, takip.
Ben kadınla konuştum, tabutu birazdan getirecek. Aman çaktırmayın.
Evet. Azrail'imiz de geldi.
Geç bilem kaldı.
Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekat.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam abi.
Evet Onur mümin, kaldık biz bize. Çeyrek altın. Söyle bakalım ne dolaplar dönüyor burada?
Estağfurullah abi. Öncelikle hoş geldin. Ne dolap dönecek vallahi.
Kes tıraşı ulan. Çeyrek altın. Param nerede?
Ee, e,
Selim, indir oğlum.
Emrin olur abi. Lan dur lan dur lan. Ha yenge geldi, yenge geldi. Gel yenge gel. Başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Gel yengecim. Yenge, tabut nerede ya?
Rahmetli hep yakılmayı isterdi. Onun dileğini yerine getirdik yavrum.
Ben o rahmetlinin.
Çeto.
Heh.
Ben fena oluyorum.
Neden?
Kim bilir neresi denk geldi rahmetlinin.
Fena olduysan götü denk gelmiştir.
Hı?
Buyur abi.
Param nerede mübarekler?
Abi bize de sürpriz oldu yani. Adam öldükten sonra yakılmayı vasiyet etmiş. Ne yapalım?
Ne diyor kitapta? Diyor ki, el emel kulta vel hala kul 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 kul. Çeyrek altın, şu kitabı getir bakayım. Yaşlılık işte, her zaman hatırlayamıyorsunuz. Of, hikayeler olan oğlum, bunu vereceksin. Evet, ne diyor, ne diyor? Ha. Diyor ki, yel ente kul meftayul hafta ya günahul meftayul sefta. Yani diyor ki, bir kulu diyor işkenceyle cezalandırmak istiyorsan onu kendi günahıyla baş başa bırak diyor. Onun için ben size işkence yapmaktan vazgeçtim. Selim'e söyleyeceğim, kafalarınıza birer tane sıkacak. Sonra sizleri fırında yakıp küllerinizi de boğazın derin ve serin sularına bırakacağım. Böylelikle Boğaz Köprüsü'nden atlayan üç Türk olarak tarihe geçeceksiniz sayemde.
Süpermiş. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Gerizekalı Çeto, nerenle dinliyorsun adamı? Adam öldüreceğim, Boğaz Köprüsü'nden aşağı atacağım, yatacağım falan diyor.
Lan sütü bit Süleyman. Canlı canlı atsadı fırında daha mı iyiydi? Hadi atmadı fırında. Canlı canlı Boğaz Köprüsü'nden atsa daha mı iyiydi? Ben yüzme bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Bak o açıdan hiç bakmadım, haklısın. Lan ne güzel de başlamıştık oysa. Türk filmi gibi başladık, Hint filmi gibi bitti. Ya o kadar para bizim neyimize zaten, hepsi hayaldi. Hepsi hayaldi.
Lan gerizekalılar. Döviz bürosunu kim soydu?
Beş.
Biz.
Gündüz vakti metroyu herkesin gözü önünde tereyağından kıl çeker gibi kim soydu?
Beş.
Biz.
Demek ki biz istediğimiz zaman istediğimiz kadar parayı bulabilecek yetenekli adamlarız.
Aklı.
Abi bak böyle değerler kolay yetişmiyor. Sen şimdi gelmişsin karşımıza böyle değerleri öldürmekten bahsediyorsun. Olmadı be abi.
Bunlar iş yapar. Durmak yok, yola devam diyorsun yani.
Aynen öyle diyorum abi.
İyi o zaman Selim'e söyleyeyim, senin kafana bir tane sıksın.
Abi ne yapıyorsun? Makine aksamına kadar iyi olursa olsun motor olmadan asla çalışmaz.
Tövbe estağfurullah ya. Ya Onur Mümin, sen ne mübarek bir yaratıksın ya. <laughs> Sonunda kendine motor da dedin ya, daha da pes sana bir şey demiyorum vallahi ve billahi. İki dakikada beni bağladın ya. Dondurma yiyelim mi?
Başka zaman abi.
Niye? Belki ben yiyeceğim. Başka zaman abi.
İyi o zaman. Haydi A E O.